Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Fashion Star'daki insanların kombinlerini ıı, kopyalayacağız. Evet, gidelim. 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 Evet. Ay dondu. Heh, tamam. Evet. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Işınlanırız. Kurbanımızı seçelim o zaman. Kim olabilir? Kim olabilir? Kim olabilir? Kim olabilir? Süre bitmek üzere. Kim olsa? Çok kararsız kaldım. Lazy Dog olsun. Lazy Dog çok kıpırdamadığı için Özgü'yü yapacağım. Ya da Esila'yı mı yapsam? Özgü mü Esila mı? Neyse Esila'yı yapalım. Evet, gidelim. Ya da Özgü mü yapsak? Öf, çok kararsız kaldım. İkisi de aynı davranıyor zaten. Tamam, Özgü'yü yapıyorum o zaman ya. Evet. Nereye gidiyorum? Ha, ten rengini seç. Kavga. Herkes birbirini kopyaladı, evet. Evet, evet, evet. Saçını değiştirelim. Saçını değiştirelim yalnız. Saçımızı değil, saçını. Evet. Benden saklanmaya çalışıyor. Aha, oyundan gitti. Oyundan çıktı. Aa, çıkmamış. Ben az önce Özgü'yü mü takip ediyordum, Esila'yı mı? Özgü'yü diyordum, evet. Esila. Esila'yı yapacağız o zaman. Saçımız. Saçımızı onun gibi yapalım. Boyanmamış. Hı. Kaybetmedik herhalde. Kaybettik mi? Kaybetmedik. Evet, evet, evet. Geliyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Selamun aleyküm. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Niye evet evet deyip durduğumu hiç anlamadım. Üzgün. Üzgünmüş. Ama ne yapalım? Kız kardeş mi? Hı? Anlamadım. Ne diyorsun ya?
Neyse. Evet. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, dans ediyoruz. <laughs> on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve puanlamaya. Evet, ilk önce kopyaladığımız kız geliyor. Kaç verelim? Hmm. iki verelim. Evet, iki verelim. iki. Evet, bu çok saçma. Geç geç geç. Evet. Evet, sıradaki kimmiş bakalım. İlk başta kopyalayacağım kız, sonra vazgeçtim. Lazy Dog. Bir. Evet, bir veriyoruz. Ayakkabı giymemiş. Şimdi kim geliyor? Powerful Pigeon. Evet. Hmm. Evet, kaç oy versek? Vermedik. Evet, vermeyek. Boş verme. <laughs> Ver. Ay, anlayayım. Eh, ben geliyorum. Geliyor, geliyor. Ay, dans ediyoruz. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Ve kazananları seçiyor. Seçiyor, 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 seçiyor. Bakalım kim kazanmış? Kim kazanmış? Kim kazanmış? İsila kazanmış. Kopyaladığımız kız. Ne? Bir oy mu aldık? Bana ne? Bana ne? <laughs> Evet, bana ne? Evet, evet, evet. Ay niye evet evet deyip duruyorum? Para gelsin. Moneyler, moneyler. Money talks. Hmm, money talks. Evet, şarkı söylüyoruz boş boş. Elmas. Eşya. Evet. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Geç. Evet, geçiyoruz. Kurban aramaca. Kurban, kurban, kurban. Evet, kurban. Kurban, kurban. Lazy Capybara olsa diyeceğim de çok hareketli davrandı. Ondan vazgeçtim. Cute Lunar Dragon olsun.
Evet gidiyor. Peşinden nereye, nereye gideceğiz? Evet. Ya kızım bir karar ver, ne tarafa gidiyoruz? Heh, etek al. Etek. Kırmızı etek giydik. Evet, şimdi üstümüze ne giyeceğiz? Ay bunu değil bunu. Heh. Evet. Ne yapacağız? Şimdi, şimdi nereye gideceğiz? Popstar'mış bu arada şeyimizde. Daha çok süre var. Vazgeçtik. Saçımız bu olacak. Evet. Evet, ten rengimiz bu olsun. Evet. Evet. Evet, şimdi nereye gidecek? Yüzüm ne yaptı? Ne yaptı? Herhalde bunu yaptı ya. Bakayım mı? Göremedim ki. Bakayım. Evet. Hı, tamam. Selamun aleyküm. Fark etti herhalde. Evet zıplıyor. Ben de zıplıyorum. Zıpla. Zıpla. Trambolinde gibiyiz. Aa, Lazi Kapibara da zıplıyor. Şimdi Lazi Kapibara dans ediyor. Biz zıplıyoruz. Evet, bir şeyler yapıyoruz kendi kendimize. Ay çok yoruldum zıplamaktan. Evet, süremiz de bitmek üzere. Dans edeyim. Dans edeyim. Dans edeyim. Ah, o da aynısını dans etti. Ay şimdi de farklı yapıyoruz. Ay, bir aynı anda başlatamadık ya. Öf. Evet. Evet. Bir ben dans ediyorum, bir o dans ediyor. Ha, şimdi aynı anda oldu. Aa, çok güzel oldu. Ay çok güzel. <laughs> Aa, kız durdu. Evet. Hadi artık süre gel. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Niye kızıyorum ben? iki. Kardeşim niye kızıyorsun? Anlamadım ki, neyse. Evet. Evet, taklit ettiğimiz kız geliyor. iki. Acaba takip ettiklerime iki oy mu versem? Evet. Evet. Aa, bana kızan kız. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Aa, ne oldu? Üç oy. Evet. Eh, sırada kim var? Bende sıraymış. Sıra bende. Sıra sende, sıra bende.
Öpüyorum hepinize. Evet. Şimdi kim geliyor? Lazi Capibara. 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 Capibara, capibara, capibara. Evet neyse. Çok güzel yapmış. Aslında bir şey yapmamış yani. Şey kıyafeti direkt yapmış da olsun. Aa yani biraz güzelmiş. Şey eldivenler biraz kötü olmuş. Evet. Evet. Herhalde herkesinkine baktık. Evet, kazananlar seçiliyor. Seçiliyor, seçiliyor, seçiliyor. Seçiliyor. Evet, seçiliyor. Evet. Kim kazanmış? Lazi Capibara. Ben kaç oy almışım? Ben neredeyim? Heh, dokuz. Anam kızı geçmişim. Kız yedi oy almış, ben dokuz. Kız sinirlenmiş. Kızıyor. Evet. Maniler yine geliyor. Evet. Evet. Şimdi tekrar girelim. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geç. Evet, yine geçtik. Geçtik. Işınlıyor bize. Ve yine kurban seçiyoruz. Evet, kurban seçelim. Kim olabilir? Karla mı olsa? Evet, Karla olabilir ya. Evet, Karla. Çok hareketli. Ya P K X'te de bir sürü ye- insan yerinde duramıyor. Evet, Karla'yı bekliyoruz. Evet. Vazgeçti. Acaba anladı mı takip edildiğini? Ne, ne, ne yaptı? Evet, bunu yaptı galiba. Hmm, Yanlış kişi <laughs> takip ettik az önce. Evet. Ten rengimiz böyle. Yürüyüşümüz böyle. Vaz mı geçtik böyle? Ay kız gitti. Yetişemedik. Bizi bekle. Bekle kardeşim, bizi bekle. Saçını yapma, dur, beni bekle. Beni bekle. Evet evet. Şimdi yap. Evet, bu renk. Benim normal saçımın rengi. Evet, boyadık saçımızı. Boyattırdık. Şimdi gözlük. Aa, Ece'nin gözlüğü. Kız Ece'nin gözlüğünden taktı. Havali. Havali gözlük.
Taç takıyoruz. Taktık. Vazgeçti. Vazgeçti. Çıkar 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 çıkar. Evet çıkardık. Evet. Evet yalnız. Evet değil evet. Hmm. Üstüne ne giydi? Heh bu. Evet. Kız bizi bekle. Aldın başına gidiyorsun. Nereye? Ne giydi? Ne giydi? Hem bir şey giymemiş. Bir an giydi zannettim. Evet. Kararsız kalmış. Hı, don. Donumuz müp yalnız. Evet abi donumuz müp. Süre bitmek üzere kızım, bir seç sen de. Dolanıp dolanıp durdurttun bize. Ece'nin gözlükleri. <laughs> Havali. Evet. Ece'nin fotoğrafını üstte bir yere bırakırım bu arada, tanımayanlar varsa. O petim konuşuyor. <laughs> Evet. A, çıkardık bu arada. Kız kesin kızacak bize. Bunu kapak fotoğrafı yapabiliriz kızarsa. Evet bunu kapak fotoğrafı yapacağım kesin. Kesin. Ha ha ha. <laughs> Gülüyoruz. Evet biraz hastayım, ondan burnumu çekiyorum. Evet. Powerful Rod. Okuyamadım. Power, powerful Ratside Hawk. Garip bir at. Evet. Bakalım şimdi kim geliyor? Taklit ettiğimiz kız. Evet her taklit ettiğimize iki oy veriyorduk değil mi? Evet. Şimdi sırada taklitçi geliyor. <laughs> Taklitçi. Aa, bana da bir şeyler oldu. Ay tövbe tövbe. Kalbe basıyorum, kalbim de gözükmüyor. Evet. Lana. Lana. Güzel yapmış. Daha doğrusu şey giymiş ama tam modaya ama olsun. Evet. Evet. Şimdi X X X X Anetka X X X X bir oy. Beğenmedim. Evet beğenmedim. Evet gidiyorsun bacım. Bye bye. Evet şimdi kazananları seçilecek.
Bakalım. dört oy almışım. Kızdan bir az oy almışım. Evet. Şimdi paramızı alalım. Paramızı. Evet. Up up yükselteceğiz petimizi. Ya da yükseltmeyeceğiz. Bilmiyorum. <laughs> Çok gerekli değil yükseltmek aslında. Evet. Yükseltmeyeceğim. <laughs> Evet. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır geç. Tam tutturamadık ama konuşmayı da. Neyse. Evet, neyse. Kurbanımız kim olmak istersin? Elva mı olsa, Cute Goat olsa. Evet, evet, Cute Goat. Goat. iki, bir, sıfır, sıfır. Bebekçe konuştum. sıfır. Evet, Cute Goat bizi götür bir yerlere. Sen nereye, ben oraya. Evet. Bebek olduk. Bebe. Acaba şöyle bir video mu çeksem? Arkadaşım bebek oldu da ona baktım. Olabilir aslında. Neyse. Bakıcı olurum. Bebek bakıcısı. Ya da ben bebek olurum. Arkadaşım bebek bakıcısı olur. Nereye? Nereye? Beni bekle. Allah Allah. Bebekçi konuşayım o zaman. Bebek olduk ya. Vazgeçtik. Buraya girmeyeceğiz. Evet. Evet, buraya da girmeyeceğiz. Hadi kardeşim bir şey seç artık. Seç. Evet. Geri don tarafına girdik don. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ay düşüyordum. Evet. Ya bir dur artık. <laughs> Evet ağlıyoruz. Herkes seçtik sonunda. Evet, sesim inşallah geliyordur şu an. Evet, bebekçe konuşmaktan yoruldum galiba, susacağım. Evet, sustum.
Evet, sustum. <laughs> Evet.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet. Aa, ne oldu, gitti. Evet. Baga mı girdi ya? Ay baga girdi. Baga girdi, bizi ışınlamıyor. Baga gir. Bug, bug, bug. Evet, söyleyemedim. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu bitiriyorum. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.